Şimdi rezistanslar birbirlerine seri bağlanmış durumda. Tek bir SSR üzerinden kontrol ediliyor. As you see the resistance the serial connection and its control underground of the CCR solid state relay SSR tarafından kontrol ediliyor. This device is 60 Amper Let's we check. When we check the internet, when we write this device, and come to the manual, is check the fuse. Sigorta 60 şamper olarak gözüküyor. As you see, the fuse is here. Bu durumlarda biz resistansı korumayız. Burada SSR'yi koruruz. We cannot take care of the resistance side we attention for the solid state relay we want to protect for the solid state relay with fuse as you see